Güçlü! Güçlü aç! Neredesin? Naz, Savaş cevap vermiyor. Güçlü'ye de ulaşamıyorum. Senin bir fikrin var mı? Nereye gitmiş olabilir?
Ne oldu ki?
Güçlü'nün annesini öldürten kişi Oktay.
Ne?
Güçlü de çekti gitti öylece.
Meryem'i mi suçluyor?
Bilmiyorum.
Aklıma bir yer geliyor ama.
Abimle kavga ettik. Evet biliyorum 3 yaşından beri ediyoruz. Ama ilk defa sensiz. Sen olsan ona kızardın, bana kızardın. Bir şekilde bizi barıştırdın, sarılırdık. Ama artık öyle olmayacak. Çünkü sen yoksun anne. Kime kızayım anne ben? Kime kızayım? Ne yapayım anne ben? Ne yapayım, ne olur yardım et bana. Herkesin acısı öbürüne dokunur oldu. Bir arada duramaz olduk. Abimi yalnız bırakmak zorunda kalırsam bana kızma, olur mu? Meryem'le onlar mutlular. Ama biz birbirimizin yüzüne nasıl bakacağız ben bilmiyorum. Öyle numara falan da yapamam ben, biliyorsun. Meryem'i göreceğim. Yüzüm düşecek. İçim acıyacak. Onlar anlayacaklar, üzülecekler. Ben kimseyi üzmek istemiyorum. Ben çok seviyorum onları ama... İşte ama. O yüzden en iyisi en azından içim soğuyana kadar buralardan gitmek sanırım. Kızma bana, olur mu anne? Seni çok seviyorum.
Merak ettim seni.
Kavga etmedik. Kimsenin de kalbini kırmadım.
Bana senin kalbin lazım.
Giremeyeceğim ben.
Yapma Güçlü.
Ben hiç tek başıma kalmadım ki burada. O günden beri yanımda ya abim ya Naz vardı. Yok, bir başıma duramam.
Tamam.
Gel.
Ya benim ismimi niye güçlü koymuşlar ki? İmtihan gibi anasını satayım. Yemin ederim şuraya oturup alacağım şimdi. Tamam hadi git sen.
Seni bu halde yalnız bırakmam. Bana gidiyoruz, gel. Geç. Şimdi sen oturup sakinleşiyorsun. Ben de bize yiyecek bir şeyler hazırlıyorum.
Çok parlak görünmüyor.
Evet. Ama iki tane yumurta var.
Ekmek var mı?
Var da bayat.
Daha iyi. Süt? Çırpacak bir şey verir misin? Sen ekmekleri dilimle. Annemiz küçükken yapardı. Sabah uyanınca mis gibi yumurtalı ekmek kokusuyla uyanırdık. Meryem'e kızıyorum, abimin canını acıtıyorum. Onun canı yanıyor, ben üzülüyorum. Acı zincir oldu yemin ederim.
Ne yapmasını bekliyorsun ki Savaş'tan?
Mutlu olmasını istiyorum. Keşke susup içime atsaydım hepsini.
İnsan bununla ilgili susamaz ki. Sen sussan zaten adli dosya. Savaş'la Meryem yarın öğrenecekti.
Of, ne yapacağım ben ya?
Sen olsan ne yapardın? Benim sırrım yüzünden o zarar görse? Ya da sevdiğin biri.
Ben senden vazgeçemem. Utanıyorum bunu söylerken ama kimse için.
Tabakları çıkar. Çatal al oradan.
Keşke sen de benim için aynısını söyleyebilsen.
Tabaklar orada.
Abi niye? Meryem'de. Bunları emniyette unutmuşsun.
Niye getirdim bunları?
Niye aldığını sormak için.
Sana aldım. Ama senin için değil. Kendim için. Sen olayı anlattığından beri her gece kabus görüyorum ben.
Hiç anlatmayacaktım.
Burcu, insan birini düşündüğü için suçlanır mı ya? Ben senin güvende olmanı istiyorum.
Musluğum da damlamasın.
Üşüme de.
Güçlü, yapma bunu.
Burcu, beni ben yapan şeyleri yapmazsam ben ben olmam ki.
Beni ben yapanları unutamam.
Ben sana unut demiyorum zaten.
Güçlü, sen bu musluğu tamir edersen, bu süngeri yapıştırırsan, bu kilidi yaparsan seni hayatıma almış olurum. Ben bir daha kimseyi hayatıma almak istemiyorum. İçimi kazıyıp çıkıyorlar çünkü hayatımdan.
En saçması da bu biliyor musun? Başkasının cezasını çekmek. Ve sen beni buna mahkum ediyorsun. Bu ne?
Babam ustaydı. Küçükken hafta sonları beni çırak gibi yanında götürürdü. İstesen musluğumu da tamir ederim, kilidimi de takarım. Hiçbir şey anlattırmıyorsun ki insana. Sürekli bir şeyleri çözmeye çalışıyorsun. Ya yanımda duracaksan dur. Ama sana ihtiyacım varmış gibi yapma.
Ben bunu senin için değil, kendim için yapmak istiyorum. Bu beni düşünme demek gibi bir şey. İnsan ne düşüneceğine karar veremiyor ki.
İçimden bir ses, yine mi bir adama güveniyorsun diyor. Yetmedi mi çektiğin, aptal diyor. Üzül diye anlatmadım sana geçmişimi. Bir şey yap diye anlatmadım. Sadece beni biraz anla diye anlattım.
Anladım zaten. Ama benim de elimden bir şey gelmiyor. Sen de bunu anlamıyorsun. Şu anda babanı düşünüyorum mesela. İlk defa bahsetti diyorum. Neden acaba diyorum. Senin içindeki ses konuşuyor da benimki susuyor mu sanıyorsun?
Avutmaya getiriyorum, sinirlendiriyorsun.
Tamam mı? Oldu mu? Yarın sabah da kilitleri değiştiririm. Bitecek. Rahatladın mı?
Biraz.
Babam meselesi uzun. Sonra.
Tamam. Sen bilirsin.
Bu gerçekten sen bilirsin mi? Yoksa ben zaten Casper'dan öğrenirim gibi bir sen bilirsin mi?
Senin için hangisi daha iyisi o.
Güçlü. Sakın. Umarım bir şey yapmıyorsundur. Bak ciddi söylüyorum. Arkamdan iş çevirdiğini duyarsam...
Bir daha yüzüme bakmazsın.
İyi.
Peki bu iyi, haddini bil gibi bir iyi mi? Yoksa sen bana lazımsın, hayatımdan seni çıkarmak istemiyorum gibi bir iyi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.